Rahat bir oturma pozuna gelin. Ellerinizi karnınıza yerleştirin. Derin nefesler alın. Gözlerinizi kapatın. Nefesi hissedin. Elleri dizlere getirin. Nefes alın, omuzlar geriye, çene, göğüs kafesi yukarıya. Nefes verin, başı düşürün, sırtı kabartın. Nefes alın, açılın. Nefes verin, omuzlar ileriye, başı düşürün. Kendi nefesinizin ritmiyle devam edin. Ve şimdi yavaşça dört ayak pozuna gelin. Eller ve omuzlar, dizlerle kalçalar aynı hizada. Nefes alın, sol ayağı matın gerisine, sağ eli matın önüne yollayın. Ve buradan sağ kolu başın yanından ileriye doğru uzatın. Nefes alın, nefes verin, sağ el yerde. Ve buradan dört ayak pozuna dönün. Diğer taraf için sağ ayağı matın gerisine gönderin, sol eli matın önüne. Ayak parmakları yerde kalırken sol kolu başınızın yanından ileriye doğru uzatın. Nefes alın, nefes verin, sol el yerde. Ve buradan dört ayak pozu. Kalçaları geriye doğru.